Mehmet 4 Temel. Burası Ahmet Kömür 6 Nizam tamam. Berat Kömür 2 Jale. Burası Ahmet Kömür 6 Nizam tamam. 7 Lokum Behçet Fatih. Burası Ahmet Kömür 6 Nizam tamam.
Ahmet Kömür 6 Nizam. Burası 7 Lokum Behçet Fatih tamam.
Behçet Fatih 6 Nizam alındı anlaşıldı tamam. Komisyon istasyon Ahmet Kömür 6 Nizam çevrim sona ermiştir. Çevrime. Rasim Poyraz 4 Nizam. Fatih B 9 Nizam. 7 Lokum Behçet Fatih istasyonları iştirak etmiştir. Diğer istasyonlar iştirak etmemiştir. Mütakip çevrim saatine kadar çevrimden çevrim çağrı sırasına göre ayrılması uygundur tamam.
Ahmet Kömür 6 Nizam. Burası 4 Davut Mahmut Ekrem. Tamam.
Ahmet Kömür 6 Nizam. Burası Rasim Poyraz 4 Nizam tamam.
Ahmet Kömür 6 Nizam. Burası Jale Kömür 7 Irmak. Tamam.
6 Nizam 4 Nizam mütakip çevrim saati alındı tamam.
6 Nizam 7 Yahya mütakip çevrim saati alındı tamam.
Ahmet Kömür 6 Nizam bu devreden ayrıldı bilgi.
6 Nizam. Burası Mahmut Ekrem tamam. Ahmet Kömür 6 Nizam. Burası Jale Kömür 7 Irmak tamam. Ahmet Kömür 6 Nizam. Burası Jale Kömür 7 Irmak tamam. Ahmet Kömür 6 Nizam. Burası Jale Kömür 7 Irmak tamam. Ahmet Kömür 6 Nizam. Burası Jale Kömür 7 Irmak tamam. Ahmet Kömür 6 Nizam. Burası Jale Kömür 7 Irmak tamam.